Gir ayağa. Gir.
Aferin.
Al altına. Al tuş yap.
Tuş, tuş yap, tuş.
Tuşla dönder. Dön Mehmet dön Mehmet dönder Mehmet.
Mehmet arkasına
Mehmet dön arkasına geç arkasına geç. Arkasına geç. Yapma. Ha arkasına geç. Geç arkasına geç. Mehmet üste çık Mehmet. Elleri bırak. Yapma Mehmet kalk Mehmet oradan çık çık çık.
Kalk kalk kalk.
Çık oradan çık çık çık.
Kalk aferin.
Kaç geç arkasına.
Geç geç. Astırma. Kalk ayağa ayağa kalk.
Ayağa kalk kalk ayağa ayağa kalk. Arkasına geç ayağa. Yapma. Bas bas Mehmet bas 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 bas. Bas tuş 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 bırakma. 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 Tuş yap bırakma elleme. Hocam bitti. Mehmet kurtar eli. Eli çek Mehmet. Bas Mehmet bas. Eli çek bas bas bas. Bas eli çek bırakma. Bas. Tuş hocam. Adamın dibi lan. Güzel.